Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber balık farmı nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Bütün biyomların alanı aynı yerde bulunuyor. Hani hepsinin balıklarını aynı yerde tutabiliyorsunuz. Bu angler görevlerini yapmak isteyenler için bence çok kullanışlı bir alan. Hani yapımı da öyle çok zor bir şey değil. Şöyle bir alanı var. Ölçülerine birazdan göstereceğim. Birlikte bir tane yapmayı düşünüyorum. Hani hazır bende var 2 tane 3 tane ama bunların hepsini Salih yaptı bana. Salih'in kanalını da şu üst tarafa bırakıyorum. Hani abone olmak isterseniz 200 aboneye yaklaştığında video paylaşmaya başlayacakmış. Böyle şeyleri seviyor. Hani bu şekilde yapıları. Balıkçılık da güzel oluyor aslında oyunda. Bayağı bir size faydası var. En çok pot yapımında kullanılıyor. Ve Master'da oynarsanız potlar gerçekten çok değerli oluyor. O yüzden balık tutmak bir yerden sonra gerekli hale geliyor. Onu da kendi biyomlarında tek tek uğraşmak yerine şöyle hemen biz base'imizin altına yapıyoruz genelde. Forest biyomunda olması gerekiyor farmın çalışır olması için. Forest biyomu, hani değişmeyecek forest biyomu da base'in tam altıdır. O yüzden buraya yapıyoruz. Uzaktan haritada da bu şekilde gösteriyor. Ben bunun görselini de paylaşmaya çalışacağım. Şimdi lazım olacak eşyaları göstereyim size. Şimdi toplamını kenara yazmaya çalışacağım. Kum bloklarından 1360 tane. Crimson bloklarından 331 tane. Corruption bloklarından 331 tane. İşte çamur, mat bloklardan 320 tane. Kardan 1520 tane. Pearl Stone'dan da 138 tane. Bir de Sandstone var. Onlar da sütunlar için. Onlardan da toplamda 160 tane gerekiyor. Jungle Grass Seed ve Mushroom Grass Seed gerekiyor. Bunlar da işte yapımında kullanacağım için hani biraz daha hızlandırsın diye aksesuar ve potlarım. Bu da kolayca doldurmak adına lavdan ve şeyden su, sonsuz su kovası. Bunları da balıkçılıktan elde edebiliyorsunuz. Bunları da fazla fazla aldım yanıma. Şimdi tam kaç tane gideceğini bilmiyorum. İlk defa yapacağım. O yüzden fazla fazla aldım. Başka söyleyebileceğim bir şey, her şeyi göstereyim size. Şimdi yaptıktan sonra tamamını şu şekilde her tarafını yaptıktan sonra Mesela buraya geldiğinizde burası Corruption oluyor. Corruption balıklarını tutabiliyorsunuz buradan. Burada işte Crimson olması lazım. Aynen Crimson bloklarını, Crimson balıklarını tutabildiğiniz alan. Burası yeryüzü. Surface. Aynı şekilde Underground'da da farklı biyomlara geçiş yapabiliyorsunuz. Hem Underground'da hem Surface'te ki balıkların hepsini tutabiliyorsunuz. Zaten lavla balda hangi katmanda olduğunuzun bir önemi yok. O yüzden onları yukarı koyuyoruz. Her neyse. Şimdilik. Üçüncüsü. Burası mantar biyomu. Burası jungle mı? Yok. Burası forest. Burası kar biyomu. Öyle geldik. Kum biyomu. Böyle geldik. Hello. Burası o zaman jungle. Aynen. Forest'ın yok. Forest'ın demek balık yeri yokmuş. İşte böyle. Onun dışında burada ekleyebileceğim bir şey yok. Şimdi ben bir alanda, yine forest biyomunun altında bir alanda aynısını sırayla ölçülerini vererekten yerleştirmeye çalışacağım. Şimdi oraya gidelim. Bu arada kanalıma abone olmak isterseniz, yani bu tarz videoları, oyun hakkında bu tarz şeyleri öğrenmek istiyorsanız veya rehber videoları, işte seri videoları, bunları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup sürekli olarak paylaşımları izleyebilirsiniz. Her gün bir tane video kesin olarak atıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gidelim diğer tarafa ve balık farmını yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar yapıyı kuracağımız alana geldik. Şu sınıra inmemiz gerekiyor öncelikle. Underground sınırının olduğu yere. Yani harita farm alanını yapmaya buradan başlayacağız. Buraya hemen iki tane platform yerleştirdim ben. Yeri belli olsun diye. Bu arada haritanın ben base'in altına yapamıyorum. İtem haritasına yapacağım bu farmı. Buralar benim hep hello oldu. O yüzden bu tarafa yapamıyorum. Forest kalacak. Yani forest olarak sayacağı yer. Hani şurasını buldum. O yüzden buraya yapıyorum. Dediğim gibi tam şu sınırda olması gerekiyor yerin. Yoksa Underground'daki tutabileceğiniz balıkları tutamazsınız. Hani onu ayarlayamazsınız. Onu ayarlamak için bu şekilde ayarlamak gerekiyor. Şimdi sağa ve sola toplamda 104 blok. Hani sağa 104 blok, sola 104 blok gideceğim. Yukarıya 50 blok, aşağıya da 30 blok gideceğim. Buraları hızlı geçeceğim ki canınız sıkılmasın. Şimdi başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar 30 bloğu yerleştirdim. Yani 104 bloğu yerleştirdim. Aşağıya doğru 30 blok ineceğim. Yukarıya doğru da 50 blok çıkacağım. Bu arada şu tarafa doğru geldiğimizde okyanus biyomuna geçiyormuş gibi oluyor. O yüzden olmama şansı var ama şu an yapabileceğim başka bir şey yok. Bu şekilde yaptığınızda forest biyomunun altına sizde kesin olarak olacaktır. Şimdi devam edelim. Evet, şimdi üst tarafı da hallettim. O alanlarını açacağım ben birazdan. Şimdi şu aşağımıza ilk balık tutma alanımızı yapalım. Şimdi şu tarafa doğru 23 blok olması lazım. Aynı şekilde bu tarafa doğru da 23 blok. Şurayı ben bulayım.
Şimdi aşağıya doğru suyun olduğu bölüm 15 blok. Yani şuradan şurası 16 blok olması lazım. Tam şeyden. Şimdi şu aşağıya, şu alana kar bloklarını döşeyeceğiz. 10 blok yukarıya doğru şuradan itibaren, bu da var mı içinde? Yok. Şuradan itibaren. Aynen şuradan yukarısı genişliği 136 blok. Şimdi 68 blok sağa, 68 blok sola yapacağız. Bunu da kolay saymak adına şöyle. Şimdi arkadaşlar kar bloklarını döşedik. Bir 10 tane fazla kaldı. Onu anlamadım ama <clears throat> sanırım yanlış saydım. Şimdi kum bloklarını döşeyeceğiz. Şu hizadan başlayacağız. 680 tane bir tarafa gelecek.
Şimdi aynı şekilde bu tarafa da 680 taneyi koyacağız. Bak burası olmuş. 3 blok kalması gerekiyordu çünkü. Şu anda 3 blok var arada. Şu diğer tarafı da kontrol edeyim. Bu tarafta olduysa, bu taraf da olmadı çünkü bir gariplik oldu. Tamam, şu anda kum ve buz bloklarını, yani kar bloklarını halletmiş olduk. Şurası suyla dolduracağız. Burayı doldurayım. Hatta doldurmadan önce şu şeyleri ayarlayayım. 1, 2, 3, 4, 1. Evet, bunlar da o alanlarımızın olduğu yerler. Şimdi yavaş yavaş sütunlarımızı yerleştirmeye başlayalım. Sağ sol tarafa doğru gidiyoruz. Şimdi anlamaya çalışıyorum aldığım notlardan. Şuraya Pearl Stone koyacağız. Şimdi şuradan yukarıya doğru 4 blok olması lazım. Aynen 4 blok. 3, 4 şurası. Şuradan şöyle 6 blokluk bir şey yapıyoruz. 2'ye 3 ölçülerinde. Şu kum bloğunun tam hizasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz bunu. Şimdi <clears throat> bundan sonra aralarda 4'er blok olacak şekilde sütunları yerleştireceğiz. Şimdi ilk olarak hangi sütun varmış? Sandstone. Hemen gösterelim.
Şu. Şimdilik. Burası 1, 2, 3, 4. Tam şurası. Doğru mu? Aynen. Yo. Şurası. Tamam. Şu anda doğru. 2 sütunluk olacak. Aşağıya doğru 11, yukarıya doğru 29. 1, 2, 3. Şimdi ikinci sütunumuza geçiyoruz. O da ne istiyormuş? Kar. Doğru mu? Kum, kar. Aynen. Kar bloğundan istiyor. Yine 4 blok boşluk bırakacağız. Ve kar bloğunu yerleştireceğiz. Bundan sonrası zaten çok rahat bir olay olacak. Çünkü ilk sütunu yerleştirdik. Hepsi aynı boyda olduğu için rahatça yerleştirebileceğiz. Bunları da burada tutuyorum çünkü yerden topladığım itemler karıştırmasın istiyorum şeyleri. Şimdi 4 blok. Şimdi mud blok yani çamurları yerleştireceğiz. İki tane yan yana çamur koyacağız. Onları da birine, ilkine hangisiydi o? İlkine jungle, ikincisine mushroom yapacağız. Şimdi crimson, sonrasında da corruption bloklarından yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar sütunlarımızın bir kısmını hallettik. <clears throat> Burası şimdi şu üstteki ve alttaki Crimson Corruption bloklarını yapacağız. Yine 4 sütun boşluk olması lazım. 40'a yo, hangisi o? 25'e 9. 25'e 9 yapacağız. Şimdi tam şuranın üstünden 4 santim, yani 4 blok yukarısına 1, 2, 3, 4. Aynen, Crimson bloklarımızı alalım. Şimdi şunun 6 tanesini ayırmamız gerekiyor diye hatırlıyorum. 25 blok. Tam şu Crimson'ın olduğu sütunun üstüne gelecek şekilde ayarlıyorsunuz.
Şu anda olmuş olması lazım ama elimde blok kaldı. O yüzden bir şaşırdım. Şimdi aynısını Corruption'a da yapacağız. Şuradan 4 blok. 5. blokta başlayacak şey. Corruption blokları. Yine şeyimizi çıkartalım sandığımızdan. Buzun yarısına kadar gelmesi gerekiyor. 25'e 9. Şimdi aynı şekilde sağ tarafını da ayarlayalım. Şimdilik olan bir biyom var mı? Yok. Sağ tarafı ayarladıktan sonra büyük ihtimal olacaktır. Şimdi yine bu burada burası kumun içinde kalacak şekilde corruption bloklarından yerleştireceğiz. 4 blok yukarıya. Toplamda 6 blok. Yine 4 tane geçtikten sonra aynısını crimson bloklarında yapacağız. Şimdi 4 blok sonra yine 2 tane çamur yapacağız. Yani mat stone'lardan yapacağız. Sonrasında kar blokları. Sonrasında da kum, yani sandstone, stone. Sonrasında da şu Pearlescent blok mu ne var ya, Hollow biyomunun blokları. Şurada. 4 blok sonra da onu yerleştireceğiz. Ben şimdi buraları seri seri halledip hızlandırıp geliyorum.
Şimdi her iki tarafta şu anda tamam gibi gözüküyor. Bir şurada bir yer kalmış. Oraya da yine 4 blok. Şu aşağıda bir yerimiz kalmış sadece. Orayı da hemen hallediyorum. Ve sanırım yapabildik. 1, 2, 3, 4. 4'e 13'müş burası da. Yani evet, bloklarımız da tam geldi. Şimdi bir deneyeceğim. Tamamı olmamış olsa da biyom değiştirecek mi? Tamam, şimdi burayı da bu şekilde üst tarafını, burayı da aynı şekilde aşağısı gibi 17 bloğu ve 15 bloğu 46 blok olarak ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda bitti gibi gözüküyor. Ölçüler bu şekildeydi. Bunları göstermek istedim yani. Yapılışını en azından görün istedim.
Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Şimdi ben bu şeyin görselin resmini de koyuyorum ölçüler üstünde yazılı bir şekilde. Umarım yaparsınız ve rahatça balık tutabileceğiniz bir alanınız olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.